Evet, Hristiyanlar, daha doğrusu Mesih inanlıları İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna inanıyorlar. Ancak bu genelde yanlış anlaşılıyor Müslüman kardeşlerimiz tarafından. Bu bir adam ile bir kadın arasında olan cinsel bağlantıdan ortaya çıkan oğulluk değildir. Aslında ruhsal anlamda anlaşılmalıdır. Tanrı'nın oğlu olamaz. Ancak kutsal kitaba baktığımızda orada görüyoruz ki Tanrı kendisini insanlara üç açıdan açıklamıştır. Onu orada Baba Tanrı, Oğul Tanrı ve Kutsal Ruh Tanrı olarak görüyoruz. Yine de üç ayrı Tanrı değil de tek Tanrı vardır. Ancak kendisini üç ayrı açıdan insanlara açıklamıştır. İsa Mesih'e gelince İsa Mesih tabi İsa aynı zamanda İsa Peygamber ya da Hazreti İsa olarak biliniyor. Ama Hristiyanlıkta İsa Mesih olarak biliniyor. Çünkü Mesih meshedilen özel bir görev için meshedilen demektir. İsa Mesih aslında kutsal kitaba göre Tanrı özünden çıkıp dünyamıza geldi. İnsan bedeni aldı ve insan bedeninde Tanrı'ya ait bütün öz nitelikleri sergiledi. Yani Tanrı'nın kendisi insan bedeninde dünyamıza geldi. İsa Tanrı'nın oğlu denildiği zaman bu bizim bildiğimiz oğulluk değildir. Ruhsal anlamda anlaşılmalıdır. Aynı zamanda İsa kız Meryem'den dünyaya geldi. Babasız dünyaya geldi. Çünkü kutsal ruhun gücüyle Meryem gebe kaldı ve İsa bu şekilde dünyaya geldi. Ancak onun oğlu Meryem'den dünyaya geldiği zaman başlamadı. İsa'nın oğulluğu ezelidir. Ta başlangıçta Baba, Oğul ve Kutsal Ruh olarak bu oğulluk her zaman vardı ve her zaman devam edecektir.